Bircan Bali, canlı yayında yaptığı açıklamada, Hafsanur, eski sevgilisi ile tartışarak ilişkisini bitiriyor. Daha sonra evinde ilaç içerek bileklerini kesiyor. Deniz Can'ı arayarak, iyi değilim, kendime zarar vereceğim, diyor ve fotoğraf çekerek çocuğa gönderiyor. Deniz Can da hemen eve sağlık ekiplerini yönlendiriyor. Ambulansla hastaneye kaldırılan Hafsanur'un midesi yıkanıyor ve bileklerine müdahale ediliyor. Hafsanur bu olayın gizli kalmasını istediği için adının evraklarda yer almamasını istiyor ve o gece taburcu olmak istemiş. Benim haberimden sonra bir açıklama yaparak, intihara teşebbüs etmedim, zehirlendim, diyecek. Ben haberimin arkasındayım, hastanedeki konuşmalarına kadar her şeyi ortaya çıkartırım, dedi. Hafsanur Sancaktutan iddialar ardından paylaşım yaparak hemen iddiayı yalanladı. Oyuncu yasal süreç başlattığını söyleyerek, habere itibar edilmeyeceğini umuyorum, dedi.